Yayımı düşmüşsün baba. Yaya beni düş. Diyor ya, beni ne
Oyuncaklar aslında bir milletin fertlerinin karakterini, alışkanlıklarını, davranışlarını değiştirebilen araçlar. Ve en dramatik olanı da yerli kültürün yabancı kültür tarafından işgaline sebep oluyor. Her zaman verilen bir örnektir. Ben de burada vurgulamak isterim. Yani Türkiye'de eskiden bizlerin çocukluğunda pizza tüketimi yoktu. Ama Ninja Kaplumbağalar önce bir sinema filmi, daha sonra bir çizgi film dizisi olarak Türkiye'ye geldikten sonra Türkiye'de pizza tüketimi arttı ve şu anda pizza tüketiminin fast food sektöründeki pazar payı belli. Aslında bu gayet planlı bir çalışmaydı. Dolayısıyla bu oyuncaklar yerli kültürün yabancı kültür tarafından işgaline ve tüketim alışkanlıklarının bile değişmesine sebep oluyor. Toplum olarak çocuklarımıza oyuncak seçerken dikkat etmemiz gereken şey şu ki o seçtiğimiz oyuncak, yani çocuğun oynadığı oyuncak ileride o çocuğun karakterini şekillendirecek. Hitler bir dünya savaşı çıkarmaya karar verdiği zaman çok bu amaca hizmet eden oyuncaklar ürettirmeye başladı. Yani örneğin İstanbul Oyuncak Müzesi'nde gidilip ziyaret edildiğinde 1930'lu yıllarda Hitler'in böyle işte savaşan askerlerden, ambulanslardan, işte sıhhi tesisatçı, sıhhiyecilerden kurulu bir oyuncak grubu ürettirdiğini görebilirsiniz. O oyuncakla oynayan çocuklar ileride İkinci Dünya Savaşı'nda savaşan genç insanlar oldu. Dolayısıyla bizler de çocuklarımıza oyuncak seçerken o seçtiğimiz oyuncağın ileride çocuğun karakterini büyük ölçüde şekillendireceğini ve kültürün de en çok oyuncakla aktarılacağını, sonraki nesillere aktarılacağını göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Yani benim çocukluğumda oynadığımız bir takım kahramanlarımız vardı. Bunlar milli, yerli kahramanlardı. Ama maalesef zaman içinde özellikle kitle iletişim araçlarının ve internetin çok yaygınlaşması bir takım yerli ve milli olmayan <clears throat> karakterlerin oyuncaklar yoluyla ülkemizde çocuklara empoze edilmesine sebep oldu. Bizim çocukluğumuzda oynadığımız o yerli ve milli karakterler maalesef şu anda oyuncakları üretilmiyor.
Çocuğa, herhangi bir çocuğa, 5 yaşındaki, 6 yaşındaki, 3 yaşındaki herhangi bir çocuğa bu karakterlerden yapılmış oyuncakları verdiğinizde çocuk bunu tanımakta güçlük çekiyor ve dolayısıyla ilgisini de çekmiyor. Ama Superman'i kaç yaşında bir çocuğun eline verirseniz verin oynuyor. Yani Batman'i kaç yaşında bir çocuğun eline verirseniz verin oynuyor. Bu üzücü bir durum. Yani dolayısıyla bizim amaçlarımızdan birisi de bu bizim milli değerlerimizi yansıtan oyuncakların tekrar üretilip çocuklarımızın da bu oyuncaklarla oynaması ve çocuklarımızın bu yolla biraz daha belki yani iddialı bir ifade olabilir ama tüketim alışkanlıklarının biraz terbiye edilmesi.
İlaya beni bil. Hadi. Hadi İlaya beni bil. İlaya. İlaya beni anlamıyorsun İlaya. İlaya beni bil şimdi sana söyle. Mavi. Şimdi kalmasınız. Evet, hepimiz bugün şimdi böyle bir dedi. Evet, hemen ne diyoruz? Şimdi diyor. Merak etme ya. Bakayım neden ayakkabı? Ayakkabı bağlamadı. Ya bağlıyorum. Bak ya ayakkabı bağlıyorum.